Merhaba, yine ben. Şimdi gidiyoruz sene bin dokuz yüz doksan beşin Eylül ayında alan seçimi yaptığım o güne. Şimdi ben lise birdeyken ve ortaokulda da aslında sözel derslerde başarılıydım. Tabii o zaman sayısal henüz kendinin o, e, müthiş yüzünü göstermemişti. Dört işlemden ibaretti ama ona rağmen ben lise birdeyken matematik dersinden annem okula gelmişti yani beni öğretmen geçirsin diye. Şu ise ve ise ancak ve ancaklar falan var ya, yani hala anlamamışım. Yani kesin mesela yarın yazılı var, ben gece anksiyete nöbeti falan geçiriyordum. Yani öyle bir noktadan sonra lise ikinin başında kalkıp da bir insanın T M de değil fen bölümü seçmesi, e, bilemiyorum nasıl tanımlanır yani. Ve o günkü kafamı hatırlıyorum yani o kafa güzel bir kafaydı. Dedim ki ben işte yazılılara çalışırken tarihi, coğrafyaya çok sıkılıyorum. Ezber yapmak beni çok sıkıyor. Onun için işte ben matematik. Tamam da kardeş sen matematiği yapamıyorsun ki. Matematik sadece iki kere iki dört çarpım tablosu falan olsa yapıyoruz, tamam. Mesela matematik konusunda işte zihinden toplama yapmak, hesap yapmak falan o konularda hızlıyım mesela. Ama matematik o demek değil yani. Canım benim, akademik olarak o demek değil. Neyse. Ve o dönemde benim en önemli uyaranım kimdi? Babam. Ama ben babama, e, her zaman ön yargılı yaklaştığım için, onun bana akım lafını ben hep bokum anladığım için, affedersiniz. Dolayısıyla o bana dedi ki kardeş, kızım dedi, sende dedi sayısal kafası yok. Sen dedi sözelci olmasın. Ama ben dediğim gibi babamın her söylediğine karşı çıktığım için hayır dedim, ben dedim sayısal benim dedim kafa dedim. Bende kafa güzel bir kafa çünkü. Fen bölümünü seçtim. Neyse başladık. İkinci sınıfta sağdakine bakarak, soldakine bakarak, bazen kağıt değiştirerek, e, biraz anlayarak, anlamayarak derken ikinci sınıfı bitirdik. Geldik lise sona. Lise sonda asıl sayısal ve fe-, işte fen bölümü gerçek yüzünü gösterdi. Kimyada organik kimya, fizikte, e, hatırlamıyorum bile bir şeyler. Türkçe olduklarından emin olmadığım şeyler. Matematik keza öyle derken ben duvara tosladım. Yok, geçemiyorum ve o zaman kredili sistem var. İki buçuk yılda ben liseyi bitireceğim. İşte son dönem dershaneye gidip işte ne bileyim ben biyoloji öğretmeni, kimya öğretmeni falan olacağım. Bir de çok iddialıyım yani. Ondan sonra lise sonunda yine ben geçemiyorum. Annem yine okula <laughs> geldi. Ve benim işte o okuldaki işte sakin duruşumla falan kurtarma yazılarını alıyorlar beni. Fakat kurtaramıyorum. Orada da aslında kurtulmuyor ama ittire kaktıra işte bir şekilde beni liseden mezun etti öğretmenlerim sağ olsunlar. Ve başladık dershaneye. İkinci dönem full dershaneye gideceğim. Devamı az sonra.